Burada BAĞDAKİ ÇİFTÇİ PAZARINDA ELMA VE DOMATES DOLU KUTULARI yok et demiş kardeşlerim.
Nasıl alacağım? Niye?
Hemen pazardaki o kutuları yok edeceğiz kardeşlerim.
Tamam. Bay bay.
Hep beraber görevi yapacağız.
Hayır. Bir şey istemeyeceksin. Tamam, bay bay.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Sadece bir kişi mi yok edebiliyor abi sence?
Devam bakalım. Yo, orada bir sürü kutu var. Bravo. Bir saniye bir bakacağım.
Ben de yapmak istiyorum. Benim evim çok az ya.
Ha, domates kutular. Evet burada arkadaşlar, burada. 1, 2, 3 arkadaşlar. Evet, bir tane daha yok edeceğim. Evet. 3'te 3 bu görevde bu şekildeydi arkadaşlar. Tam bu noktada. Tam bu noktada kardeşlerim. Tamam, tam bu noktada yapıyorsunuz bu görevi. Hadi bakalım.